Ne oldu Ferhat dayı? Bir şeye mi sinirlendi?
Yok yavrum yok, anlatırım gel. Her gece bu saatte bahçeye çıkıp dolaşmak adetidir onun.
Gezmek için mi?
Yo, hayır. Hatıralarıyla yoğrulmak, göklerde dolaşmak için.
Bu gece sana teşekkür etmeye geldim sevgilim. Handan'a karşı iyi davranmakla benim de gönlümü yeniden fethettin. O bizim kızımız sayılır Kenan. Çünkü benim kanımı taşıyor. Sana Allah'ın bir emaneti, bir teselli hediyesi olsun bu öksüz kız. Onu sev, onun mesut olmasına yardım et. O zaman ben de mesut olurum sevgilim.
Onu mesut edeceğim Nalan. Senin her şeyin gibi bu kimsesiz yavru da bence mukaddestir. Müsterih ol ve ruhumun ilhamlarını benden esirgeme.
Her zaman seninle beraberim sevgilim. Her zaman. Baba, hava iyice serinledi. Üşürsünüz diye korktum da, pardösünüzü getirdim.
Çok teşekkür ederim kızım. Aa, ah.
Neniz var?
Hiç önemi yok, önemi yok kızım. Bazen olur böyle.
Bir doktora gösterseniz.
Gördü, gördü. Arada gelip ilaç veriyor. Üzülme yavrum. Mühim değil.
Şey, affedersiniz.
Doktor Bülent Bey.
Evet.
Sizi bekliyorduk, buyurun.
Buyurun.
Geçmiş olsun Kenan Bey.
Teşekkür ederim doktor. Otur. Kızımla tanıştınız mı doktor?
Kızınız mı?
Nalan'ın, yani karımın yadigarı. Yeğenim.